Onur Koleji'nden herkese merhaba. Dört gözle beklediğimiz yarı yıl tatili nihayet geldi. Öğrencilerimizin hem dinlenebilmesi hem de alıştıkları okul düzeninden kopmaması ve geri döndüklerinde zorlanmamaları için sizlere bazı önerilerle geldik. Bu on beş günde neler yapılabileceğine gelin birlikte bir göz atalım. bir. Plan yapın. Neyin, ne kadar ve ne zaman yapacağınıza karar vermek verimli bir tatil geçirmenizi sağlayabilir. iki. Ders tekrarı yapın. Derslerden iki hafta boyunca tamamen uzak kalmak, geri döndüğünüzde yeniden bir uyum süreci geçirmenize sebep olabilir. üç. Kitap okuyun. Kitap okumak hem hayal gücünüzü geliştirecek, hem kelime dağarcığınızı genişletecek, hem de akademik başarınıza katkıda bulunacaktır. dört. Ailenizle zaman geçirin. beş. Oyun oynayın ve dinlenin. Tatiller yalnızca ders çalışacağınız bir zaman değil, arkadaşlarınızla bol bol güleceğiniz, kendinize zaman ayıracağınız ve dinleneceğiniz zamanlar olmalıdır. Hepinizin bol bol eğlendiği, dinlendiği ve öğrendiği bir tatil geçirmesi dileğiyle. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.